Merhaba arkadaşlar, hepinize mutlu bir bayram dilerim. Bugün 28 Haziran 2023 Çarşamba. Ailenizle, sevdiklerinizle umarım çok güzel bir bayram geçiriyorsunuzdur. Bakıyoruz arkadaşlar piyasalara. Piyasalarda bir müdahale olacak mı diye bayram öncesi hepimizde bir tedirginlik vardı. Bir müdahale olmadı fakat tabii bugün bayramın birinci günü, hafta sonuna kadar daha çok uzun yolumuz var. Böyle bir şey olur mu, olmaz mı? Daha önceki videolarımızda söyledik arkadaşlar. Onu net olarak bilemiyoruz. Fakat şu anda her şey stabil duruyor. İki önemli gelişme var. Biri Amerika Birleşik Devletleri'nden, biri de ülkemizden. Bunları paylaşmak istedim. Hem de genel olarak gram altın bayram ertesi ne olacak, nasıl bir gelişme olacak, dolarda nasıl bir gelişme olacak, düşecekler mi, çıkacaklar mı? Bunlarla ilgili bir video olacak. İsterseniz öncelikle yurt dışından başlayalım arkadaşlar. Yurt dışında açıklanan önemli bir veri vardı. Bu veri tüketici güven endeksi verisi. Piyasa beklentilerinin oldukça üzerinde gerçekleşen bu veriye göre endeks 109.7'ye yükseldi. Bu veri ons altın üzerinde baskıları arttırma yönünde oldukça önemli bir veriydi ve öyle de oldu. Ons altın 1902'lere kadar geriledi. Veriler gerçekçi midir yoksa Fed'in manipülasyonu mudur bilemiyoruz. Fakat ons altındaki baskı sürekli devam ediyor. Korkarım birkaç Fed üyesinin daha açıklama yapmasıyla ons altın 1900 dolarlarında altına gerileyebilir. Tabii yurt içinde gram altını oldukça etkilediğini biliyoruz. Gerçi bu aralar dolar TL'nin hızlı yükselişi gram altın yatırımcısının yüzünü güldürdü ve 1600'ler seviyesinde bir gram altın görüyoruz. Bu da yatırımcısına sevindirmeye yetiyor. Daha da güzel günlerin geleceğini bildiğimiz için bu konuda hiç endişemiz yok. Fakat geri dönüşlerin ne zaman olacağını çok sıkı takip etmemiz gerekiyor. Temmuz ayına bu yüzden çok dikkat etmemiz lazım. Özellikle Temmuz ayında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın açıklayacağı faiz kararı, onun öncesinde ve hemen sonrasında oluşabilecek volatil hareketlere dikkat etmemiz gerekiyor. Yurt dışında sadece tüketici güven endeksi değil arkadaşlar, bir şey daha var, unutmadan onu da söyleyeyim. Amerika Birleşik Devletleri tarafında başta Powell ve Fed yöneticilerinin açıklamalarıyla iki faiz artışını mutlaka yapacağız türündeki açıklamaları dolar endeksini güçlü tutmaya devam ediyor. Tabii onsu baskılıyor dediğimiz gibi. Aynı zamanda Avrupa Merkez Bankası'nda da benzer söylemler oldukça sık söyleniyor. Avrupa cephesinde de faiz artışlarının devam edeceği mesajları hakim.
Tabii yurt dışında güçlü bir dolar, yurt içinde dolar TL kuruyla mücadelede elimizi çok da fazla güçlendirmiyor. Bu durum bizim daha fazla faiz artırımını düşünmeye ve ek tedbirler almaya yöneltiyor. Dolar TL'de durum ne olacak? Buna bakacak olursak arkadaşlar, dolar TL'deki hedefimiz Temmuz ayında yatırım tavsiyesi olmadan 28-30 bandına gelmesi, buradan hem kar satışları hem de Temmuz'da açıklanacak olan Merkez Bankası faiz oranlarıyla birlikte doların 24-25'ler seviyesine geri çekilmesi olarak açıklanabilir. Burada yatırımcının çok dikkat etmesi gerekiyor. Hem dolar yatırımcısının hem de gram altın yatırımcısının Temmuz ayı içerisinde olabilecek bu dalgalanmalara karşı oldukça dikkatli olması gerekiyor arkadaşlar. Tabii ki bu 28-30 bandına gelecek dolar TL'nin aynı zamanda borsaya yabancı yatırımcıyı çekmesi ve yabancı yatırımcı gelişinin ardından dolarda bir dengelenme seviyesi bulmaya çalışacaktır ekonomi yönetimi. Fakat Temmuz ayında açıklanacak olan faizin gerçekten nokta atışı şeklinde olması gerekiyor ki doların ateşi tekrar yükselmesin. Arkadaşlar, yurt içindeki önemli gelişme ise kur korumalı mevduat hesaplarında %0 stopaj uygulamasının yıl sonuna kadar uzatılma kararı alındı ve bu resmi gazetede yayımlandı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, kur korumalı mevduat hesaplarına ilişkin çalışmayla ilgili son durumu sosyal medya hesabından yaptığı bir paylaşımla duyurdu. Bakanlığı devraldığı gün Türkiye'nin rasyonel bir zemine dönme dışında bir seçeneği kalmamıştır sözleriyle geçtiğimiz dönem uygulanan ekonomi politikalarında değişimin başlayacağının sinyalini veren Mehmet Şimşek, hazineye milyarlarca lira yük bindiren kur korumalı mevduat sisteminin vergi avantajını uzattıklarını açıkladı. Ve aynı zamanda rasyonel politikalara dönüş kademeli olarak devam edecek dedi. Ve geçmiş dönem politikalarından uzaklaşmanın zamana yayılacağı mesajını da verdi. Yani burada bugünden yarına her şeyin değişeceğini düşünmememizi de istiyor Sayın Mehmet Şimşek. Ve daha önemli bir şey daha söyledi. Rezervleri daha da güçlendirmek için ülkemize ilave dış kaynak teminine yönelik çalışmalarımızı da hızlandırıyoruz dedi. Evet, bu iki gelişme, biri Amerika Birleşik Devletleri cephesinde, biri de ülkemizdeydi. Biliyorsunuz Fed'in açıklamaları Amerika Birleşik Devletleri'nde direkt onsu tabii bizim gram altın yatırımcısını etkiliyor. Yurt içinde de Sayın Mehmet Şimşek'in açıklamaları kur korumalı mevduatla ilgili olarak belki de oradaki çözülmelerin yanlışlıkla dolara, altına bir yerlere kaçmasını istemiyor belli ki. Yine kur korumalı mevduatta kalsın istiyor en azından yıl sonuna kadar. Fakat daha önce de videolarımda söylediğim gibi kur korumalı mevduattan çıkan paranın bir şekilde borsaya kanalize edilmesi inanın hem yatırımcımızı hem de ülkemizi oldukça rahatlatacak, ülkemizin ekonomik durumunu oldukça rahatlatacak bir durum olacaktır. Fakat her şeye rağmen dolar TL kurunda ihracatçının beklemiş olduğu 26 TL civarında seyreden dolar kuru bayram ertesi 26 TL'nin üzerine çıkma ihtimali oldukça yüksek. Bu kanıya nereden varıyoruz? Henüz beklenen yabancı sermayenin, yabancı yatırımcının ülkemize gelmediğini görüyoruz ve dolar TL'nin pik yaptığı bir durumda bunun gerçekleşeceğini, bunun da Temmuz ayının ilk haftasında kendini hissettireceğini düşünüyorum arkadaşlar, yatırım tavsiyesi olmadan. Tabi dolar TL'deki bu yükseliş gram altında da yukarı yönlü hareketi hızlandıracak. Gram altın 1599 TL'lerde arkadaşlar. Dolar TL'de herhangi bir hareket olmamasına rağmen onstaki geri geliş gram altını bir miktar geriye çekti. Gram altında da önümüzdeki dönemde 1650-1800 bandına yerleşmesi oldukça muhtemel. Artık bu fiyatlardan bir gram altın alıp düğünlerde takabilir miyiz? O da şüpheli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gram altın fiyatı şu anda 1600 ve önümüzdeki hafta yatırım tavsiyesi olmadan muhtemelen 1650-1800 bandına yerleşecektir. Fakat özellikle söylüyorum arkadaşlar, burada en dikkat edeceğimiz şey Temmuz ayında oluşacak oynaklık. Hani şimdi herkes müdahaleyi bayramda bekliyordu. İşte tekrar alsat yapılmasın, yüksekten satıp ucuzdan alma ihtimali olmayabilir diye düşünüyorlardı. Fakat bu normal bir zamanda da gerçekleşebilecek bir hareket olabilir. Temmuz ayında yatırımcının çok dikkat etmesi gerekir. Özellikle gram altın ve dolar yatırımcısının çok dikkat etmesi gerekir. Tabii ben uzun vadeli yatırımcıyım, ben aldım gram altınımı, dövizimi kenara koydum, ben bekliyorum diyorsanız zaten uzun vadede sene sonu hedefimiz belli. Yatırım tavsiyesi olmadan gram altında 2000 TL hedefim hala devam ediyor arkadaşlar. Altınımı da bozdurmuyorum, duruyor. Gram altın olarak yatırımımı sürdürüyorum. 2000 TL olmadan bozmayı düşünmüyorum.
Ama ben alsat yapıyorum, yükseldiği zaman satacağım, karımı realize edeceğim, cebime koyacağım, daha sonra düştüğü zaman düzeltme yaptığı zaman tekrar alacağım diyen arkadaşlar için Temmuz ayını tetikte geçirmelerinde fayda var. Evet arkadaşlar, bu iki gelişmeyi anlattıktan sonra bayram olması sebebiyle videomuzu da çok fazla uzatmayalım. Çok fazla bir değişiklik yok. Borsada da ilk 6 ayı kapattık. Yılın yarısı bitti. Onunla ilgili değerlendirmelerimizi de yarın yaparız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. İyi bayramlarınız olsun.